Evet, bir dönem yağ kuyrukları diyenler nihayet milleti böyle yağ kuyruklarına mahkum ettiler. Yani gün gelir herkes söylediğiyle imtihan edilir sevgili seyirciler. Yağ kuyruğu, yağ kuyruğu dediler. Sonunda vatandaşı yağların kuyruğunda dikilmeye mecbur bıraktılar, mecbur kıldılar. Muhalefet yüksek enflasyon, her gün gelen zamlar ve yüksek döviz kuruyla boğuşan esnafın derdini dinledi. Her gün zararı büyüyen esnafın ortak derdi yarını görememek, önünü görememek ve hayat pahalılığıydı.
Nereye gidiyor peki bu?
Gidiyor bir yerlere bakalım.
Bir yere gidiyor.
Nereye kadar gidecek?
Muhalefet esnafın sorunlarını dinlemek için yine sahadaydı.
Şu anda 200 gram 200 gram sata sata biz yorulduk. Ya gerçekten şikayetçiyiz.
Deva Partisi lideri Ali Babacan Ankara Yeni Mahalle'deki Batıkent Semt Pazarı'na gitti. Alım gücünün düşmesi, artan hayat pahalılığı ve yüksek döviz kuru nedeniyle zararı her gün büyüyen esnafın hayat pahalılığına isyanı büyüktü.
İnsanlar artık akşam bizim gitmemizi bekliyor. Hani geride bir iki parça bir şey düşüp de yerden alıp evimize götürelim. Hem de burada oluyor. Biz bunları görüyoruz. Ya bunlar bizim zorumuza gidiyor. Döviz kuru artınca A'dan Z'ye her şeye zam geliyor. Ya insanlar artık bizim gitmemizi
Kontrolü elden kaçırdı hükümet yani.
CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur'un adresi Denizli Pamukkale'ydi. Güzel Mansur'a derdini anlatan esnafın ortak derdi yarını görememekti. Bir esnaf 55 yıldır bu işi yapıyorum, hiç böyle manzara görmedim dedi.
Diyor ki çeki aldım. Çeki aldım müteahhidin veya tüccarın yarın sabahleyin konkordato ilan etmeyeceğinin garantisi var mı? 66'dan beri bu işi yapıyoruz. İkinci kuşak benim oğlum.
66'dan beri hiç böyle sıkıntı gördünüz mü peki?
Yok ben görmedim. Ya, görmedim.
CHP İzmir Milletvekili Bedri Serter ise Denizli sanayi esnafıyla bir araya geldi. İki çocuk sahibi emekli bir sanayi esnafı yaşadığı geçim zorluğunu anlattı. Serter ise değişimin şart olduğunu vurguladı.
1000 lira 5 liralık ev aldım size, onu ödüyor. Kredi. Bir de pandemiden para çıktı, onu ödüyoruz. Para kalmıyor ki, doğalgaz, şey bilmem ne. Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz? Ne içeceğiz yani? Değişime şart, değiştireceğiz ama ne kadar süreçte toparlayacağız belli değil. Fakat en kısa zamanda toparlayacağız. Bundan yok ya, değişim. Tabii tabii, kesinlikle bundan iyi. Bundan 10 katı iyi olacak yani.
Şimdi haberimizin başında bir kişi konuşuyor diye 200 gram 200 gram satmaktan bıktık diye 200 gram dediğiniz bir su bardağı. Evet, bir su bardağı değerli izleyenler. Hani şimdilerde çıktı böyle sürahiye yakın su bardakları da satılıyor da. Hayır, ondan değil. Ya da meyve suyu bardakları vardır, hani onlar biraz daha. Hayır, onlar da bildiğiniz standart evlerimizde olan 200'lük bardaktır onlar. İşte bir su bardağı ile alıyor gidiyor vatandaş, onunla yağ alıyor. Getirdikleri yer burası bize.